Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem görüntüsüyle hem de tadıyla enfes bir tarif olan triliçe ile geldim. Triliçe normalde karamelli yapılıyor orijinalinde, fakat ben meyveli halini daha çok seviyorum. Öncelikle bir karıştırma kabına dört adet yumurtayı alıyoruz. Üzerine dört yemek kaşığı şeker ekliyoruz ve çırpmaya başlıyoruz. Köpük köpük oluncaya kadar çırpma işlemimiz oluyor arkadaşlar. Üzerine iki su bardağı unu ekliyoruz. bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu da bu işlem esnasında ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu buradan sonrasında herhangi bir çırpma işlemi yapmıyoruz. Bu şekilde karıştıracağız. Kekin bu şekilde havalanmış olması gerekiyor. Yağlı kağıt serili bir borcama bu şekilde keki aktarıyoruz arkadaşlar ve fırına gönderiyoruz. Fırından aldığımız hali bu şekilde. Daha sonrasında bu şekilde ters çevireceğiz. Yağlı kağıdını kekten sıyırıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Bir karıştırma kabına bir paket kremayı, dört yemek kaşığı şekeri ve sırasıyla birer su bardağı sütünü ekliyoruz. Toplamda arkadaşlar üç su bardağı su kullandım. Bunu kullanmamızın sebebi keki biz bununla ıslatacağız. Yani bu sıvı harçla ıslatacağız. O yüzden iyice karıştırıyorsunuz. Hazırladığımız ve karıştırdığımız bu sıvı harç bir yerde beklerken biz krem şantisini hazırlıyoruz. Bir paket krem şantiyi arkadaşlar yine bir karıştırma kabına alıyorum. Ve üzerine paketin arkasına yazılı ölçüde bir su bardağı sütünü ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Çok katı bir çırpma işlemi olmayacak. Sıvı harcımızla sütü buluşturuyoruz ve sütü ekliyoruz. Bu şekilde her yerine gelecek. Ee, biliyorsunuz zaten triliçe böyle sıvı oluyor. Tek sütü çekerken biz meyveli sosunu hazırlıyoruz. Paket meyveli sos harcına bir su bardağı suyu ekliyoruz ve karıştırmaya başlıyoruz. Kek harcımızın üzerine çırptığımız krem şantiyi ekliyoruz. Ve bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi dediğim gibi çok katı olmadı. Bu şekilde yayıyoruz. Bu biraz soğuyacak ve dinlenecek. Fırın, şey, buzdolabında biraz bekletebilirsiniz. Daha sonrasında son hali bu şekilde dilimliyoruz. Ee, bizim evde hem karamelli seven hem de meyveli sosu seven arkadaşlar var. O yüzden biz iki tarafta yapmak amacıyla sosunu tabakta dökmeye karar verdik. Bu şekilde dilimler alıyorsunuz, alıyoruz. Gördüğünüz gibi kek zaten kocaman oldu. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, benimle fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.